Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. İyi kilerim bizimkiler bizim aile. Sevgili izleyenlerim. Canlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık yok. Hafiften böyle rüzgar var. Olsun bakalım, o da gerekli gayrı. Gene Ülker ablanız şöyle yokuş çıkıyor. Nereye gidiyor? <laughs> Romatizmanın doğal ağrı kesicisi, yani doğal ilaç ağrı kesici, ormanda, çam ormanından toplamaya gidiyorum. İnşallah gidelim, toplayalım. Ee, bir gittim, biraz silktim ben, topladım. Yeterli gelmedi. Bugün biraz daha toplayacağım. İnşallah. Oy. Görüşürüz orada. Arkadaşlar toplarken inşallah. Çok değerli, çok şifalı. Yani kış aylarında romatizma ağrıları azıyor biliyorsunuz. Hepimizde, herkeste var gayri. İşte romatizma ağrıları azdığı zaman ondan üç beş tane yedik mi? Ya da kaynatıp çayını ya da sürtüp kahve olarak içtik mi? Allah'ın izniyle ağrılarımız hafifliyor, geçiriyor. Ben de Hamiş abladan duydum. Hamiş abla dedi ki çok ağrıyordu bacaklarım, eklemlerim, her yerim. Ardıç tohumu kaynatıp yiyorum, içiyorum. Suyunu, kayn <laughs> yani tanesini yiyorum. Ağrılarım biraz geçiyor demişti. Denenmiştir. Görüşürüz toplarken. Ardıç nedir? Önce ağacından başlayalım arkadaşlar. Ardıç ağacı. İşte bak. Üzerindeki turuncu, kırmızı gibi meyveler ardıcın tohumu. Ardıç meyvesi. Şu turuncu olgunlaşmış, şu da ham meyvesi. Toplum arasında ardıç tohumu, ardıç çekirdeği denilir buna arkadaşlar. Şöyle çam ormanlarında olur. Gördüğünüz gibi çam ağaçlarının ortasında biter. Çam ağaçları kadar uzun boylu olmazlar. En yüksek iki, iki buçuk, üç metreye kadar uzanır boyları. Daha fazla uzamazlar.
Ardıç ağacının yaprakları biberiye yaprağına benziyor. Biberiye yaprağında diken yok. Elimden fırladı. Bunda diken var. Çıplak elle asla tutamayız. Eldivenle tuttum. Şöyle sivri sivri yaprakları var. Çok minik minik tohumu var. Çekirdeği yani. Elle toplamamız imkansız. Ardıç tohumunun yaprakları çok şifalı, çok faydalı. Çay olarak tüketilebilir. Tohumlarından sirke kurulur. Çay olarak içilir. Ardıç yağı olur. Romatizma ağrılarına, ağrılara iyi gelir. Böyle böyle saymakla bitmeyen ardıç nimeti. Dağda, doğada, çam ormanında kendiliğinden yetişir. Hiçbir emek istemez, su istemez, budama istemez, çapa istemez. Nasıl yiyeceğim ben bunu, nasıl tüketeceğim arkadaşlar? Günde şöyle beş tane, bu kaç? iki, dört, altı bu. beş tane aç karına ve tok karına hiç fark etmez, gün içinde beş ardıç tohumu çiğneyerek yutacağım, çiğneyeceğim. E, kurutursak kışın zeytin gibi çıtlatıp çay olarak içebiliriz. İşte bak ardıç ağacı ve ardıç tohumu. Ardıcın çeşitleri var. Bu turuncu gibi oluyor. Meyvesi erdiğinde kırmızı oluyor. Bir de siyah koyu lacivert renkte olan var arkadaşlar. O bizim buralarda şu anda görmedim, yok. Bu çok iyi ya, böyle çiğnediğinde nefesini açıyor. Kilo vermeye yardımcı oluyor. İdrar yolları enfeksiyonlarında, yani idrar söktürücü olduğundan dolayı idrar yolundaki iltihapları söküyor çay olarak tükettiğimizde arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Her şeyde olduğu gibi ayarında gayarında içeceğiz. Yani çok fazla tüketmeyeceğiz. Topluyorum ardıç tohumlarını. Çok fazla tüketirsek her şeyde olduğu gibi bunda da zarar görebiliriz. Çıplak elle çok zor toplanıyor. Ben şu anda göstermek için alıyorum. Bizim dağlardaki ardıç bu. Bilmiyorum bunun ee, başka ismi var mı? Bizim buralardaki olan bu arkadaşlar. Benim araştırdığım ardıç lacivert, koyu lacivertti. Göğeme benziyordu. Bu farklı. Bilmiyorum gayri.
Bu yenir mi? Yeniyor. Geçen sene yedik. Bu sene yedik. beş beş aç ve tok karnına çiğniyoruz, yutuyoruz. Çay olarak da içtik. Bize dokunmadı. Bize bir zararı olmadı arkadaşlar. Faydasını gördük. Sizler doktorunuza danışmadan, eğer bünyeniz alışık değilse, büyükleriniz bunu yiyip içmiyorsa sakın toplayıp yemeyin. Yemeyin arkadaşlar. Bilmediğiniz şeyleri yemeyin. Olgunlaşmamış ardıç tohumu yeşil. Olgunlaşmış ardıç tohumu turuncu. Bak, olgunlaşmamış meyveleri ve olgunlaşmışları. Şu anda toplama mevsimi. Olgunlaşmış turuncu olmuş. Yalnız Hamiş ablaya göre daha olmamış. Hamiş abla diyor daha koyu renk olacak. Şöyle bakın. Çok koyu renk olacak diyor. Daha var diyor. Bak bunlar turuncu, bu kırmızı gibi. Kuşburnu gibi kıpkırmızı eğirmesi lazım diyor. Ben de şu anda biraz yiyecek kadar toplayacağım. Daha sonra çokça bolca toplayıp değerlendireceğim, bir şeyler yapacağım. İnşallah yapar beceririm. Bunu da sizlerle paylaşırım. Bu tarafı bak, güneş görmeyen tarafı daha hiçbir şekilde olgunlaşmamış ardıç tohumlarını. Yeşil yeşil. Çam ormanının içerisinde olduğu için tabii ki de çam bürçekleriyle kaplı. Ardıç tohumunun başka bir özelliği, romatizma ağrılarına çay olarak içildiğinde ağrıları azaltıyor, dindiriyor, geçiriyor diyebilirim. İdrar yollarını temizliyor, idrar söktürüyor. Soğuk algınlığına karşı kış çayı olarak da karışım olarak içiliyor. Nefes açıyor, bronşları açıyor. Öksürüğe de iyi geliyor. Ardıcı nasıl topluyorum arkadaşlar? Elle baş olmaz gönül dostlarım. Elle bunu toplayamayız. Şöyle kovayı dibine koydum. Vurarak meyvelerini dökmeye çalışacağım bakalım. Bir şekilde uğraşacağız. Çok zor toplamak.
Elle toplayabilen varsa toplasın. Ben toplayamayacağım. Çok şey yapıyor. Ha böyle. Ya da dibine bir yaygı yay, yayacağız. Sofra bezi gibi. Laylon olur. Laylon sofra bezine. Dikenler yapışır da. Laylon sereceğiz ve sırıklayacağız. Böyle meyvelerini düşüreceğiz. Dallarına çok fazla zarar vermiyorum. Şöyle. Heh, görüldüğü gibi. Böyle böyle. Arkadaşlar. Hoca dayı oğlada mal gidiyor ya. Rahatladım, mala geldi. Ay korkmuştum temin ha. Buralarda kurtlar oluşuyor biliyorsunuz değil mi? Ha. Yaygı da serdim de yaygının üstüne bir tane bile gitmedi. Gitmiyor. Şöyle. Aslında iki kişi olsa çok kolay olacak. Biri kovayı tutuverecek. Emine'ye yaptığımız gibi kovayı tutacak. Dalı tutacak. Biri de böyle güzel güzel vuracak. Da.
Şahin ne zaman geldi?
Akşam sabah. Akşam sabah geliyor Şahin. Ya bu yalnız işi değil, bu yalnız işi değil. Dikenleri batıyor, biri tutuvermesi lazım.
Kibar işi değil mi o?
Ey!
Kibar işi değildir, kibar işi.
Kibar demiyorsun hoca da, yalnız işi değil.
Kibar, kibar işi.
Kibar işi mi olur bu ya?
Gelin, gelin
O hoca dayı da bana kibar diyor. Ne kibarı. Elimden gelen yap.
Gel, gibi. Altına bir yaygı koyacağım onun.
Yaygı getirdim de küçük geldi. Yaygı küçük geldi hani. <laughs> sekiz on tane bir şey olsun. Damlaya damlaya göl olur lafı. İşte bu olsa gerek. Bir, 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 iki. Ne kadar zor arkadaşlar, görüyor musunuz? Hoca dayı sen nereye götürüyorsun o geçiyi?
Eve Kaçıyor.
Niye kaçıyor eve?
Ola var.
İki geçin mi var hemen?
İki geçi, iki oğlan, iki koç.
Ha, iyi hani koçlar nerede?
Gaya.
Gel kuzu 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 kuzu. He, kuzucuklar burada. İyi ben de toplayayım şunları, yere dökülenleri de.
Gibi, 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 gibi. Gel, gel. Gel buraya.
Yerdekileri toplayın. Oo, inci tanesi gibi minik minik. Tesbih gibi ya Rabbim. Böyle böyle toplayacaksın. Arkadaşlar bir kovaya yakın ardıç tanelerin, ardıç tohumunu topladım. Şöyle çırparak topladım, toplamasına da çok dikenli, şu dikenleri batıyor, yapraklar da döküldü. Ne yapacağım bunu? Güneşe sereceğim, birazcık yapraklarının kurumasını bekleyeceğiz. Zinin üzerine dökeceğim. Şu dikenlerini nasıl içinden ayıklayacağım, nasıl arıtacağım? Biraz bunlar kuruyacak, savuracağım. Savuracağım, yel çıkarsa inşallah harman yeri yeline, düğün yeri eline olacak. Yel şart. Yelleyeceğim, eleyeceğim. Bir şekilde arkadaşlar bunu ardıç tanelerini yapraklarından arındıracağım. Aslında yapraklı yapraklı da içilse beraber çay olarak kaynatılsa çok güzel olur. Çok da faydalı olur da. Bana taneleri lazım. Sirke kuracağım. Kahve yapacağım, kurutup, öğütüp böyle. Her türlüsünü yapacağım için mutlaka bu ardıç tanelerini şu dikenlerinden, yapraklarından arındırmam lazım. Çok batıyor insanın eline. Güneşte şöyle bir kalsın bakalım, kızgın güneşte. Gevresin. üç dört gün şöyle güneşte şu yaprakları kurudu. Bayağı bir kurudu. Kurudu.
Elime eldiveni giyeceğim. Ardıç tohumlarını savuracağım. İnşallah savurabilirim. İki gün gittim bunu silkmeye. Bir gün gittim. Birazcık çırptım. Yeteri kadar olmadı. Ertesi gün bir daha gittim. Geliyor. <laughs> Geliyor rüzgar. Es deli rüzgar es. Es. Heh, heh. Ha, böyle olacak işte. Heh. Arkadaşlar uğraşa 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 savuramadım bir türlü. Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım, bir türlü arıtamadım ya. Gidiyorsun geliyorsun uğraşıyorsun. Gidiyorsun geliyorsun uğraşıyorsun ama bu sefer oluyor galiba. Heh, şöyle esiverse çok güzel bir şekilde hemen arını verecek. İyi ki eldivenler var, yoksa o. <laughs> Çok kıymetli bu benim için, çok. Romatizma ağrılarına doğal ağrı kesici. Hadi. Hadi bismillah ya Rabbim. Allah'ım. Heh. Heh. Şöyle bak hemen alıp götürüyor.
Tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel arıttığıma inanıyorum. İşte bak. Biraz var ama onları da daha kuvvetli yelde. Ya da yıkayacağım. Suyun üzerine çıkar. Yıkayacağım bunu bir. Yıkayacağım, öyle kurutacağım. Dökülen tanelerini ayıklayacağım. Şuralara da sıçradı. Onları da ayıklayacağım. Romatizmanın ilacı, ağrı kesicisi diyelim. Romatizmanın ilacı yok zaten. Sade ağrı kesicileri var. Dikenli yapraklarından arındırdığımız ardıç tanelerini tepsiye tekrar serdim. Güneşte kuruyacak. Kurumazsa oksitlenir. Ya derin dondurucuya koymamız lazım ya da iyice kurutmamız lazım arkadaşlar. O yüzden zini de şöyle kuruyacak. Güzel bir şekilde kurusun. Doğal ağrı kesici ardıç tohumlarımız işte bu şekilde e, dağdan getirdik tepside. İnşallah kışında çay olarak içeceğiz, kahve olarak içeceğiz arkadaşlar. E, şöyle diyeyim ben, baharatçılara gittiğimizde çok pahalı dediğimiz ardıç tohumu gerçekten pahalı değil. O kadar zor ki toplamak, arındırmak çok zor arkadaşlar. İnşallah bunu ağız tadıyla tüketiriz ve bize şifa olur. Ya Allah, ya Şafi, ya Şifa diye tüketeceğiz. İnşallah siz de toplayıp yerseniz ya da aktarlardan alırsanız size de e, Rabbimin ya Şafi ismiyle, ya Şifa, ya Allah ismiyle şifa olsun arkadaşlar. yirmi gün kadar da tohumları kurudu. Tohumlarının kurumasını bekledik. Şu anda şöyle saçma gibi kurudu. Şimdi ne yapacağım? Kuruyan ardıç tohumlarını yıkacağım arkadaşlar. Neden yıkıyorum? Ee, kuruma esnasında üzerine yapışan tozlar var. Buraya atacağım. Hızlı bir şekilde suya hemen şöyle çırpıp tozunu aldırıp süzgece dökeceğim arkadaşlar. Kovaya doldurduğumuz suyun içine attık ve hızlı bir şekilde şöyle çırpıştırıyoruz, çırpıştırıyoruz tohumları.
Sularını süzmesi için süzgece koyduğumuz tohumlar suyunu süzdü. Şöyle içerisinde siyahlar var bakın. Şöyle. Bunlar çürümüş, illet olmuş, pis kokuyor şu şekilde görüldüğü gibi. Bunları ayıracağım. Bunları içerisinden ayıracağım özenle. Arkadaşlar böyle organik şeylere sakın aktara gittiğinizde pahalı falan demeyin, çok zor. Bakın kaç gün oldu ben bunu topladım, kurumasını bekledim. Akşamları içeri aldım, sabahları dışarı çıkardım. Akşamları odaya aldım, sabahları dışarı çıkardım. Toplaması bir dert, dikenli. Yani bir, buralarda dağlardan organik böyle nimetleri toplayıp kavanoza koymak inanın çok zor. Hani bir günümüzü değil, günlerimizi, ay, bir ayımızı alıyor diyebilirim. Tohumların suyu süzüldükten sonra içinin siyahlarını, illet olmuşlarını, çürüklerini ayırdıktan sonra tekrar ziniye sereceğim. Üzerindeki yıkadığım su kuruduğu zaman kavanoza koyacağım gari bunu. Heh. Bak o kadar savurdum. O kadar yıkadım, gene dikenleri kaldı. Ne yapacaksın? Bunları tekrardan ya eleyeceğim ya da savuracağım. Hı. Üzerindeki su kurusun. Eğret su. Öyle. Burada geceletmeyeceğim bahçede. Geceletirsem yabani hayvanlar falan değer. O yüzden hemen gün batımında odaya alacağım. Yarın biraz daha güneşletirim ve tertemiz koyarız gayrı arkadaşlar. İşte böyle durum. Nasıl tüketeceğiz, nasıl yiyeceğiz? E, bunu çıtlatacağız. Çok fazla değil. Bunlar ufak, iri olsaydı beş tane. Ama bunlar ufak olduğu için şöyle dokuz tane olabilir. üç, altı, sekiz, bir tane de dokuz tanesini çıtlatacağız, kıracağız çıt çıt. Ondan sonra kaynayan suya atacağız. iki üç dakika kaynayacak. Biraz demleteceğiz. Ilıyınca ılık ılık Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ya Şafi, ya Şifa diyerekten içeceğiz arkadaşlar. İçeceğiz. Belki Rabbim şu kadarcık bunun içerisine şifa koyuvermiştir. İnşallah bize şifa olur. İşte böyle bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, saygıyla, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.